Merhabalar, 29 Mart 2022 Salı, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür, teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Şimdi içeride ve dışarıda epey bir haber var. Özellikle içeride bu KDV ile ilgili, konutla ilgili, otomobille ilgili KDV düzenlemesi hakkında bir takım işte haberler var. Şu an görüyorsunuz zaten yeni düzenlemeler. Müjdeymiş gibi de veriliyor özellikle konutta KDV düzenlemesine. Ama durum hiç de öyle değil. Çok da vatandaşın işine gelmeyecek düzenlemeler, öyle söyleyeyim. Anlatacağım şimdi size hepsinin ne anlama geldiğini. Öncesinde şöyle bir piyasalara bakalım. Piyasalarda ciddi volatilite devam ediyor. Yani bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı, kararsız yönünü bulmaya çalışan bir piyasa var. Ama daha çok, daha çok şu anda Rusya-Ukrayna tarafında işte bir barış acaba olur mu? Daha çok barışı fiyatlayan bir piyasa olduğunu görüyoruz. Şimdi bu İstanbul'da Rusya ile Ukrayna arasındaki bu barış görüşmeleri İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda yapılacak arkadaşlar. Her iki taraftan da heyet geliyor. İşte bu heyetler görüşecekler. Biz de arabulucuyuz. Daha önce Antalya'da da yapmıştık. Şimdi burada İstanbul'da yapılacak bu. Hani buradan bir barış çıkar mı veya anlaşma olur mu fiyatlayan bir mesela altın görüyoruz. Daha çok altın mesela bir parça geri geldi. 1920 destek seviyesini kırdı ons altın. Aşağıya geldi. 1911 dolarda şu anda. Bu tamamen dediğim gibi bu tarafta işler düzeliyor'un fiyatlaması aslına bakarsanız aşağıya gelmesi. Dün yayını yaptığım saatlerde 1939 dolarları görmüştü. Neden? Çünkü Amerika 10 yıllık tahvil faizleri arkadaşlar 2.56'lara gittikten sonra dün akşam 2.45'lere geldi. Şimdi tekrardan 2.51'lerin üzerine çıktı. O da etkiliyor altını, onsu. O nedenle 1939 dolardan geri döndü. 1910-11 civarında seyrediyor. 1920 önemli bir destekti. Onun kırıldığını görüyoruz aşağıya doğru. Şimdi buradan tabii çıkacak şeyler önemli, sonuçlar önemli ama neticede orta uzun vadede yatırım yapanlar için güzel seviyeler olduğunu düşünüyorum ben. Yani alım için, çünkü aşağıya düştüğü zaman yatırımcı sevinir yani. Neden? Çünkü bir şeyler daha alacağım, ne güzel aşağıya düştü demek için, alım yapmak için güzel. Bakın gram altın dün 924 TL'ydi, bugün 912 TL. İyi yani, iyi. Yani alıp atmak için güzel zamanlar. Zaten kademeli alım, kademeli satış yapalım dediğimin yani başı hep bunu anlatıyorum size, biliyorsunuz.
İşte bu nedenle mesela işte aşağıya düşüyor biraz daha biraz daha her elimizde olan rakamla eğer alsat yapmıyorsanız, çünkü alsat zamanı gerçekten değil. Hani alsat yapanların şu dönem elinde patlıyor. Çünkü nereye gideceği belli değil arkadaşlar. Onun için alıp beklemek lazım. Bu aşağı gelişlerde de ben açıkçası kendimce şey görüyorum. Güzel rakamlar olarak görüyorum. Hani sepete atmak için doğru fiyatlar olduğunu düşünüyorum. Tabii yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Gram altında da artık böyle 912 TL, 900 TL'nin altı filan bana göre çok zor. Gelse bile kalıcı olmayacak oralarda diye söyleyebilirim size. Şimdi bir şeye bakalım. Bir önce dışarıdan başladım. Dolar endeksi biraz gevşedi aşağı doğru 98.82. Ha bizi etkiler mi? Bizi etkilediği filan yok. Biz zaten aynı şekilde devam ediyoruz. Aynı banttayız. <clears throat> 14.83 bandı. Devam ediyoruz. Dolar dünyada çıkmış 99'lara, 100'lere, bizi hiçbir şekilde etkilemiyor. Aşağı düşse de yukarı çıksa da biz olduğumuz yerde sayıyoruz. Öyle durumlar maalesef öyle. Şimdi şunları şöyle bir kapatalım. Dün akşam borsa, Amerika borsalarını izledik biliyorsunuz nasıl kapatacak diye. Kapanışlar çok önemli olacaktı. Bu rally başladı mı başlamadı mı diye. Çünkü rally'nin başladığını savunan büyük bir kitle var. Başlayacağını daha doğrusu. Ben kararsızlardanım. Yani şöyle kararsızlardanım. Yani bu rally ne rallisi? Hadi rally başlasın da ne kadar ne rallisi olacak? Yani nasıl bir boğa sezonudur? Yani savaş var. FED faiz arttıracak, sıkılaşacak. Ondan sonra yani gümbür gümbür geliyor. Faizler böyle sıkılaşan bir ortamda yani bu yukarı çıkışlar birkaç haftadır var. Evet, biraz daha devam edebilir ama hani böyle aylarca devam edecek falan mümkün değil, yani olmaz. Riskler duruyor ama piyasa yükselmek istiyor. Yükselebilir birkaç haftadır olduğu gibi ama illa bir yerden yine darbeyi yiyecek diye düşünüyorum ama nereden onu Allah bilir. Onu Allah bilir. Şu anda hiçbir şeyi takmayan ve yükselmek isteyen bir riskli piyasalar var. Tabii bunun sebebi olarak da enflasyon da sayılıyor arkadaşlar. Neden enflasyon? Çünkü dünyada artık negatif bir ortam var. Yani negatif reel getiri var. Yani para hiçbir yerden istediği enflasyonun üstünde bir getiri hiçbir yerden sağlayamadığı için aslında riskli piyasalar dediğimiz işte borsa, kripto buralara girişlerin daha da fazla olduğunu ya da girişlerin yüksek olacağını düşünüyorum. Ama gel gelelim işte bu Amerika borsaları zaten çok şişikti. Biraz düştüler ama bunlar da üzerine böyle kallavi yükseltmeye devam ediyor. Şimdi bakalım Dün akşam S&P, işte Dow Jones, ondan sonra Nasdaq ufak da olsa böyle bir artışla kapattılar. Ondan sonra VIX de düştü. Yani bir panik yok, gayet iyi. Bunun böyle olması hani yukarı çıkma sinyali de veriyor aynı zamanda, artıya dönebilir. Bizde de borsa bugün yine yeşille açtı. 2190'da şu anda BIST 100 endeksi yukarı çıkış sinyali veriyor. Gitmek istiyor yukarı. Bütün dediğim gibi riskli piyasalar ve gitme ihtimali de şu andaki gidişata göre bu hafta, tabii bu haftanın tamamında kapanışları önemli olacak. İyi kapatırsa bu yukarı çıkışlar devam edebilir. Kriptolara geldiğimiz zaman dün de akşam detaylı bir şekilde anlattım. Bitcoin 48 bin doların üzerine çıktı, orada tutunamadı ama hala 47 bin doların üzerinde duruyor olması yukarı, yani kapanışları birkaç gün daha bu hafta içerisinde böyle yapıyor olması biraz daha yukarı çık sinyali verecek. Ama buralardan daha aldı başını gidiyor diyemeyiz. Ama burada kritik seviye 46.860'tı. Orayı kırdı ve yukarıda tutunuyor şu anda 2 gündür. Bu kriptolar açısından 52 bin dolara giden yolunda bir anlamda yani açılmış olduğunu da gösteriyor. Ama bu haftanın tamamında kapanışları bir izlemek gerekiyor arkadaşlar. 48 bin doların üzerinde kalıcı olamadığı gibi aşağıya inmiş oldu. Şimdi bunları da söyledik. İçeri geleceğim, merak etmeyin. Burada atladığım başka bir şey var mı dışarıda? Birçok şey oluyor ama ben bugün biraz içeriği konuşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi konuttan başlayalım. Arkadaşlar konutta KDV'ye düzenleme. Şimdi bakıyorum müjde müjde diye haberler yapılıyor. Müjdeli haber. Böyle işte ya hiçbir şey bilmeyenler müjdeli haber diyor. Bunun neresi müjdeli haber Allah aşkına? Şimdi konutta uygulanan KDV oranı 150 metrekare üzeri için %18 idi. 150 metrekareye kadar %1 idi. Yeni düzenleme diyor ki 150 metrekareye kadar %18, %8, 150 metrekare üzerine çıktığı zaman 150 metrekare üzerindeki kalan metrekare için %18 uygulanacak. Şimdi 150 metrekare ve üzeri ev alanlar için güzel. Güzel. Neden? Daha şey yapacak. Yani zaten lüks konut kavramına giriyor. Yani 150 metrekarelik evde kaç kişi oturuyor ki? Lüks konut kavramına giriyor. Hele büyük şehirlerde falan bu metrekarelerde ev almak kolay değil. Alıyorsanız zaten çok büyük lüks evler alıyor oluyorsunuz. Dolayısıyla burada zaten KDV oranı otomatikman %18'den %1'e düşmüş oldu. Yani şöyle 150 metrekareye kadar %8, üstü 18. Yani işte mesela 200 metrekare ev varsa 50 metrekaresine %18 uygulanacak. 150 metrekaresine %8 uygulanacak. Bu tarafa yaradı. Yaradı. Ama gelelim alt ve orta gelir grubu ne alıyor?
Küçük ev alıyor. 50 metre, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120 neyse 150 metrekarenin altında ve ortalamada da 100 metrekare ve altında konutlar daha çok alınıyor. Yani ne alacak alt gelir grubu? Büyük ev alacak hali yok. Orada uygulanan KDV zaten %1'di. Şimdi %8'e çıkarılmış oldu. Otomatikman. Yani 150 metrekarenin üzerine avantaj sağlanırken 150 metrekarenin altında uygulanan %1 KDV oranı geldi %8'e. Yani böyle bir dağılım yapıldı. Böyle bir düzenleme yapılıyor. Ancak baktığımız zaman bu düzenleme daha çok lüks konutlara yaramış görünüyor. Çok da böyle %1 uygulanan ama şimdi %8'e dönen yerleri şey yapmıyor. Tam tersine yukarı çıkarmış vaziyette. Yani KDV'de. Şimdi bunu nasıl piyasada yansımasını görürsünüz? Direkt ikinci ellerde görmezsiniz arkadaşlar. Çünkü KDV dediğimiz şey sıfır konutlarda müteahhitlerin fatura keserken siz onu bilmiyorsunuz. Hatta çoğunuz faturayı bile görmüyordur da. Neyse yani fatura kesiyorlar onlar. Tabii ki düşük meblağlardan kesiliyor. Genelde hiç kimse ben daha görmedim yani hani aldıkları fiyatın birebir aynısının faturasını kesmezler. Ama neticede ne olursa olsun burada KDV oranı sıfırda uygulanacak KDV oranı dolaylı olarak önce sıfır konutları dolaylı olarak da ikinci ellerin tamamını zaman içerisinde etkiler. Ama sıfır konutlarda şu anda bu düzenlemeyle küçük konutlara bana göre KDV oranının yukarı çıkarılması, yukarı çıkarıldı yani %8'e geldi. Bu çok şey değil. Yani böyle müjdeli bir haber olarak verilecek bir durum değil arkadaşlar. Yani dediğim gibi direkt ikinci elleri şu anda etkilemez ama dolaylı olarak zaman içerisinde etkileyecek. Bu müjdeli olarak yapılmış haber. Yani şaşırdım, bunun neresi müjdeli olarak yapılmış bir haber Allah aşkına. Twitter'da da Tahir Bey'in paylaştığı bir tweet vardı hatta Tahir Tellioğlu'nun İMSAD başkanı. O da buna değinmiş. Yani bunun neresi avantaj? Bu bir dezavantaj yani bu dar gelirinin ev almasının, ev sahibi olmasının önüne geçen engellerden bir tanesi. Bunun derhal düzeltilmesi lazım. Derhal düzeltilmesi gerekiyor bunun arkadaşlar. Şimdi buraya değindim. Yani biz fiyatların aşağı gelmesini diyoruz ki aşağı gelecek hamleler yapılsın. Bir takım işte avantajlar, başka avantajlar getirilsin. İşte KDV oranı güya düzeltme, ben anlamadım. Yani bunu hiç mi kimse söylemiyor? Hiç mi birileri kalkıp da ya bakın işte burada bir hata var. Biz bunu böyle yapıyoruz ama bu dar gelirlinin işine yaramayacak. Bu küçük ev alanların işine yaramayacak. Tam tersine burada bir fiyat artışı ortaya koyacak bu diye kimse söylemiyor mu? Bu işi yapanlar anlamıyorlar mı? Neredeler? Ben hayret ediyorum yani gerçekten. Bir de haberi yazanlar var. Haberi yazıyor, müjde diye yazıyor.
Anlamıyorsan yazma bari. Müjde kime? Lüks konuta müjde. 150 metrekarenin üzerinde ev alana müjde. KDV'sini düşürdün sen onu %18'den getirdin. %1'e getirdin. Yani bir derken şöyle 150 metrekareye kadar %8, 150 metrekarenin üzerindeki metrekare için %18. Oysa ki bugüne kadar 150 metrekarenin üstteki tamamı için %18 uygulanıyordu. Avantaj lüks konuta. Yani normal vatandaşa değil arkadaşlar. Şu herkesin yani artık ya bizde öyle bir şey var ki bir nazdan bir şey çıkıyor. Herkes onu birebir aynen kabul ediyor. Kimse oturup da böyle incelemiyor. Bunun altında ne var ne yok bilmem. Yani umarım düzeltilir. Umarım düzeltilir. Bunun bir hata olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir de otomobillerle ilgili yine iyi bir haber veremeyeceğim size. Otomobilde de yine ikinci el piyasasını yukarı çıkaracak otomobil fiyatlarını başka bir KDV uygulaması bu da arkadaşlar. Alım satımlarda yani ikinci elde otomobil alım satımında KDV oranı %1'den %18'e çıkarılıyor arkadaşlar. Yani böyle bir düzenleme ne demek? Alım satım yapan, bu işin ticaretini yapan, ondan sonra ne bileyim ben bir sürü galericisi var. Yani ikinci elde neticede hani bu işin ticaretini yapan bir sürü şey var, şirket var, esnaf var. Bunlar ne yapıyorlar? Şimdi fatura kesilecek noktalarda KDV oranı %1'di alsat yaparken. Şimdi %18. %18 ne demek? KDV oranının artması demek. Direkt ikinci elde mesela bu konuttan daha şey, bu direkt ikinci elde hemen otomobil fiyatlarını otomatikman %17 artıracak bir uygulamadır maliyeti. Dolayısıyla ikinci elde otomobil fiyatları düşeceğine, hani ÖTV indirimi falan bekliyordunuz, tam tersine yükselecek anlamına geliyor bu arkadaşlar. Dolayısıyla hani burada ne olacak? İki tane şey ortaya çıkıyor. Bir, kayıt dışı artar. Yani adam ne yapacak bunu? Diyecek ki ben bunu kayıt dışı ya fatura kesmeyeyim, işte hiçbir şey yapmayalım oradan buradan. Ama bu işi profesyonel yapanlar mecbur fatura kesmek zorunda ve maalesef piyasada fiyatları yukarı çıkartır. Yani yukarı çıkar fiyatlar. Aşağıya inmez. İnmez arkadaşlar. Şimdi maalesef böyle hem evde hem de arabada çok iyi, maalesef bu iki KDV düzenlemesinde çok işe yarayacağını düşünenlerden değilim. Bana göre müjdeli bir haber göremedim ben burada. Müjdeli bir şey göremedim. Umarım özellikle konutla ilgili olan kısmı bir an önce düzeltilir. Bu arada dün Türk İş arkadaşlar Mart ayı ile ilgili Açlık ve yoksulluk sınırını belirtti. Hadi bir de buradan şey yapayım. Moralinizi bozmak istemiyorum ama hani en azından içinde bulunduğumuz şeyi gösteren bir tablo. Korkunç. Gerçekten çok vahim. Türk İş açlık sınırı 4928 TL arkadaşlar. Mart ayı araştırması bu. 4928 TL, yani bildiğiniz açlık. Açsın ya, 5000 TL'nin altında eve para giriyorsa açsın. Bildiğin açsın yani. Açlık ne demek? Açlık sınırında yaşıyorsun demek. Hadi buradan devam edelim. Yoksulluk sınırı arkadaşlar 16.052 TL. Kaç kişinin evine 16.000 lira para giriyor Allah aşkına? Kaç kişinin evine 16.000 lira para giriyor? Yoksulsun ya. Yoksul. 16.000 liranın altında para giriyorsa evine, yani yoksulsun. 5.000 liranın altı açsın, 16.000 liranın altı yoksulsun. Bildiğin hani bir şey yapılsın, hani o millete bir şey dağıtılsın, bir araştırma yapılsın. Kaç kişinin geliri bu kadar? Ya insanlar asgari ücretle çalışıyorlar ya. Bugün mezun olmuş mühendisi, ondan sonra üniversiteden bilmem ne üniversiteleri bitirmiş, ne eğitim almış insanlar asgari ücrete çalışıyorlar. Asgari ücretle nasıl geçinecek bu adam? Açlık sınırı diyor. Yıllarca sen eğitim almışsın, dünya kadar aileye masraf, maliyet o kişiye, zaman kaybı, o bu bilmem ne filan. Kardeşim ama geliyorsun, bakıyorsun aldığın parayla ancak karnını doyurabiliyorsun. Korkunç bir şey. Korkunç bir şey, artık başka bir şey demiyorum. Mutfak enflasyonu %76 arkadaşlar. %76 mutfak enflasyonunun artışına bakın. Ve bekar birinin çalışma maliyeti 6.473 lira arkadaşlar. Bekar birinin çalışma maliyeti. Yani bekar bir insan zaten hani evlenmesin. Yani şu aşamada evlenmesi mümkün değil zaten bu parayla. Asgari ücretin söyleyemedim. Üzerinde 6.000 liranın üzerinde bir maliyeti var bu adamın. Ya bu nasıl evlenecek, nasıl geçindirecek? İki kişi olsalar yine yoksulluk sınırında yaşıyor olacaklar. Nereden ev alacağız, nereden araba alacağız, nereden bilmem ne yapacağız? Yani durumlar o kadar vahim. Yani ondan sonra da işte ne yapalım biz? Nasıl ev alacağız, nasıl araba alacağız, nasıl alamazsınız. Şu saatten sonra gerçekten ulaşmak çok zor. Ben burada ne anlatıyorum size? Ben burada piyasaları anlatırken biraz da yön vermeye çalışıyorum. Ufak da olsa elinde bir birikimi olan ya da birikim yapmaya çalışan, birikimlerini korumak isteyen arkadaşlar, yani bunlarda yol göstermeye çalışıyorum ama çok kolay değil. Zor dönemlerden geçiyoruz. Maalesef daha da zorlaşacak anlamına geliyor. O nedenle varlıklarımızı ve elimizde olan biten ne varsa onlara daha çok sahip olma zamanı.
Kısa vadede sene başından beri söylüyorum, çok fazla risk var. Şimdi ben her gün her gün günde bazen iki tane yayın atıyorum. Günlük piyasayı yorumluyorum. Ama orta uzun vadede pozisyonları koruyoruz. Pozisyon değişmiyor. Neyi koruyoruz? Daha çok işte sağlam bulduğumuz sağlam varlıkları koruyoruz. İşte mesela altınlarımızı aşağıya gelmiş 912 TL, daha ne kadar gelecek? 900'e geldi. Hadi 900'ün biraz altına geldi. Oradan da alır atarsın buraya. Ama sen eğer al sat yapıyorsan, ben 3 günlük 5 günlük aldım bugün bir ay sonra satayım. Böyle bir hayat yok, böyle bir dünya yok. Şu anda zaten trade edenler bile bunu yapamıyorlar bakın. Gerçekten çok zor. Yani ben aldım sattım trade ettim. Yani yapamazsınız. Çok merakınız varsa al sat yapmaya, gerçekten ben çok seviyorum, çok yapmak istiyorum diyorsanız %3 küçük böyle üzerine bir bardak su içeceğiniz bir parayla çok merakınız varsa kriptoya bakın arkadaşlar. En azından kendi böyle o içinizdeki şeyi orada öldürmüş olursunuz. Kripto yapın o zaman. Diğer varlıklar al sat gelmez. Bakın ben fonları anlatıyorum. Yeri geliyor borsadan bahsediyoruz. Ondan sonra altın, gümüş, bunların tamamında hep orta uzun vadede kalmak zorundayız. Bu kadar basit. Diğer türlü paranız hiç olur gider yani, öyle söyleyeyim. Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İyi bakın kendinize. Aranızda abone olmayan varsa lütfen abone olalım, destek verelim kanala. Bildirim zillerinizi de açmayı unutmayın. Canlı yayınlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere. Sorularınızı, yorumlarınızı okuyorum hepsini, merak etmeyin. İnanın hani hepsini okumaya çalışıyorum. Hepsine tek tek cevap veremiyorum ama yayınları içerisinde hepsini yediriyorum. Özellikle canlı yayınlarımı kaçırmayın. Çünkü ben canlı yayınlarda direkt sizin yaptığınız, yazdığınız soruların cevaplarını birebir vermeye çalışıyorum. Hem de oraya yazdığınız yorumlara ve sorulara da canlı yayında cevap vermeye çalışıyorum. Yani interaktif yapıyoruz bu canlı yayınları. Bu nedenle çok önemli. Abone olun ve lütfen bildirim zillerini açın. Canlı yayınları kaçırmayın arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.